Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Mesnevi'de büyük hikayeyi, ilk büyük hikayeyi paylaşmaya devam ediyoruz. 206. beyitten itibaren Hz. Mevlana kuyumcunun halini anlatmaya devam ediyor. O ilahi doktorun yaptığı şerbeti içip hastalanmaya, sararıp solmaya başlayınca cariye de onun sevgisinden artık vazgeçiyor. Ve kuyumcunun gözlerinden dere gibi kanlı yaşlar akıyordu. Çünkü onun yüzünün güzelliği canının düşmanı olmuştu. Yani onun dış görünüşünün güzelliği sebebiyle hayatına, canına kastedilmişti. Nitekim Hazreti Peygamber'in her nimet sahibi hasede uğrar hadisi gereğince de servet gibi, saadet gibi, gençlik ve güzellik gibi nimetler dolayısıyla insan başka insanların hasedinden ve kötülüğünden bazen zarar görebilir. Hatta bazen bu nimetler sahibi hakkında korkunç birer ceza bile olabilir. Nitekim Yusuf Aleyhisselam'ın Kur'an'da anlatıldığı cihetle Mısır zindanında kalmasına kendi güzelliği sebep olmuştur. Hz. Mevlana söz buraya gelince bu meseleyi izah etmek üzere araya yine başka beyitler alıyorlar. 207. beyitten itibaren ve buyuruyorlar ki, tavus kuşunun kuyruğu ve kanadı kendisinin düşmanı olmuş, birçok hükümdarı kuvvet ve şevketi öldürmüştür. Tavus kuşu bildiğiniz çok güzel yelpaze gibi bir kuyruğu olan ve kuyruğun üzerinde belki yüzlerce renk bulunan bir hayvandır ve onun kuyruğundan kopartılan tüyler çeşitli yerlerde güzeldir diye bulundurulur. Tavus kuşunun kuyruğu kendisine iki türlü düşman olur. Bir, başka varlıklar ondaki güzelliği çekemezler, haset ederler ya da ondaki güzelliğe sahip olmak üzere onu öldürürler. Nitekim evlerinde tavus kuşu kuyruğu bulunduran insanlar o güzellikle sürekli beraber olmak için o hayvancağızı öldürüp kuyruklarını dondurup saklarlar biliyorsunuz. Ya da tavus kuşu Ne güzel kuyruğum var, ben ne güzel bir hayvanım diye kibre, gurura, ululanmaya düşerek kendi kendisine düşmanlık etmiş olur. Beytin 207. beytin ikinci kısmında da Hazreti Mevlana diyor ki, birçok hükümdarı da birçok makam mevki sahibini de kuvvet ve şevketi öldürmüştür. Makam mevki sahiplerinin de makam ve mevkileri dolayısıyla iki tür yanılgı ve düşmanlık içinde olduğunu söylememiz icap eder. Makamına, mevkisine karşı böbürlenir, gururlanır, kendisini bir şey zanneder ve bir gün kötü bir akıbet, kötü bir son kendisini yakalayıverir. Bir bu yüzden kendi kendine makamı mevkisi dolayısıyla düşmanlık etmiş olur bir insan. Bir de o makamı ve mevkiyi çekemeyenler makam mevki sahibine kötülük, haset dolayısıyla düşmanlık ederler. Nitekim bizim bütün bir siyasi tarihimiz bu türden hasetlerle, entrikalarla, Bizans oyunlarıyla doludur. Evet, maalesef modernleşmeyle beraber yeni dünyayla karşılaştığımız günlerden bugüne bizim toplumumuzda da pek çok makam mevki sahibi boş bir gurura, büyüklenmeye kapılmış, sanki çok matah bir şey gibi insanlarımızdan bazıları da makam mevki sahiplerinin makamlarına, mevkilerine heves eder olmuşlardır. Bizim toplumumuzda bugün kültür, sanat, üniversite, akademi, siyaset ve spor dünyamızda sık sık basında yer alan birçok olayın sebebi insanların birbirine hasedinden, makam ve mevkilere olan iştiyakından ve makam ve mevki dolayısıyla düşmanlıklarından kaynaklanır. 208. beyitten itibaren kuyumcu diyor ki, ben bir ahuyum ki göbeğimdeki miski almak için bu avcı benim saf ve temiz kanımı döktü. Bu misk dediğimiz eskilerin kullandığı bir tür güzel koku vardır. Bu kokunun bir ceylanın, yani bir ahunun göbeğinde biriken terden elde edildiğini biliyoruz. Evet, ceylanların dağlarda, kırlarda, bayırlarda yedikleri güzel kokulu otlardan ve çiçeklerden göbeklerinde biriken bir tür terden elde edilir misk. Bu miski elde etmek için elbette o hayvanı yakalayıp kesmeleri, öldürmeleri gerekir. Evet. 209. beyitte de Ben o kır tilkisiyim ki postumu alıp kürk yapmak için pusuya saklandılar. Beni yakalayıp başımı kestiler. Biliyorsunuz dünya üzerinde bazı insanlar, bazı varlıklı insanlar giyim kuşamda süse aşırı düşkündürler. Şaşalı ve güzel giyinmeyi severler. Bu yüzden dünya üzerinde pek çok hayvan katledilmektedir. Özellikle Baltık ülkelerindeki katliamlar gerçekten çok büyük boyutlara ulaşmıştır. Bazı deniz hayvanlarının postlarını elde etmek için yapılan katliamlar. Demek ki bu beyitten anlıyoruz ki Hz. Mevlana'nın yaşadığı dönemde de kır tilkileri postları için böylece katlediliyorlarmış. İşte birkaç beyit evvel bir hadisi şerif dolayısıyla söylediğimiz Hazreti Peygamber'in buyurduğu her nimet sahibi hasede uğrar sözünde işaret edildiği gibi insanlar dış görünüşlere, dış güzelliklere çok heveskar olurlar. Ya onu elde etmek, ona sahip olmak isterler ya da o güzelliği sahibinden gidermek isterler. Evet, 210. beytte de Hazret, ben o filim ki dişlerimi almak için filciler, yani fil avcılarının vücudumda açtığı yaralar kanımı dökmüştür. Evet, biliyorsunuz daha evvel de fil dişlerinden pek çok gündelik hayatta kullanılan eşya ile bazı süs malzemeleri üretiliyordu. Bugün artık eskisi kadar üretilmese de yine de bazı haber yollarıyla bize ulaşıyor ve anlıyoruz ki yine de filleri dişleri için katleden, öldüren avcılar mevcut. İşte Mevlana Hazretleri de filin o kıymetli ve bembeyaz dişi dolayısıyla avcılar tarafından kastedildiğini söylüyorlar. Evet, 211. beyitten itibaren kuyumcunun dilinden şöyle söylüyor Mevlana. Beni bendeki güzellik için öldüren, beni bendeki yücelik için öldüren kanımın uyumayacağını, yani intikamsız kalmayacağını bilmiyor mu?
Evet, dünyada yapılan bütün zulümler, katiller, öldürmeler, hasetler karşılıksız kalmaz. Bu da birkaç türlüdür. Ve kesin olarak bildiğimiz ve inandığımız şudur ki Cenab-ı Hak ahiret yurdunda bütün herkesi fiillerinden, amellerinden dolayı hesaba ve sorguya çekecektir. Bu meselenin ilk ve en önemli tarafı bize göre. Ama bir başka tarafı da şudur ki, dünyadaki bütün katiller, öldürmeler, hasetler, düşmanlıklar her iki tarafa da hem düşmanlık edene hem de düşmanlık edilene muhakkak döner. Karşılıksız kalmaz. 212. beytte de Hazret halk arasında çok bilinen bir sözle kuyumcunun dilinden söylüyor. Bugün bana ise yarın sana. Bugün bana yapılıyorsa yarın sana yapılacaktır ya da ona yapılacaktır. Benim gibi bir adamın kanı nasıl heder edilir? Benim gibi bir adamın kanı nasıl dökülür? Evet, 213. beyitten itibaren duvarın gölgesi bir müddetçik uzasa bile yine o gölge duvarın dibine döner. Efendim bu beyitte Hazreti Mevlana insanı bir duvara, insanın davranışlarını da o duvarın gölgesine benzetiyor. Duvarın gölgesi uzasa bile yine sonunda duvarın dibine dönecektir. Biz bu dünyada yaptığımız davranışların, söylediğimiz sözlerin eninde sonunda bize döneceğini bilerek davranmalıyız. Ve bunu bilerek insanlarla konuşmalıyız. Kendimize ve başkalarına bu bilinçle, bu şuurla muamele etmeliyiz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Zilzal suresinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyurulmaktadır. Yani işte her kim zerre miktarı bir hayır işlemişse, hayırdan bir zerre işlemişse, onun mükafatını, karşılığını görecek. Her kim de şerden zerre miktarını, zerre miktarı bir şer işlemişse, onun cezasını görecek buyurulmaktadır. Evet, biz Davranışlarımıza, sözlerimize ve muamelelerimize göre insanlarız. Eninde sonunda da onların bize döneceğini bilmek durumundayız. Nitekim 214. beytte de Hazret bu düşüncesini daha açık hale getirmek için bu dünya bir dağa benzer. İşlerimiz de dağa seslenmeye, bağırmaya benzer. Akis o sesleri bize iade eder. Evet, bunu şöyle düşünmeliyiz. Hazreti Mevlana bu dünya hayatını ve bu dünyadaki yaşamımızı bir dağa benzetiyor. Dinleyenlerimizden dağlık tepelik yerlerde bulunanlar, oralarda seslenenler varsa bunu bilirler. Siz dağa tepeye doğru seslenirsiniz. Ses dağa tepeye, kayaya çarparak size geri döner. Hangi sesle, hangi kelimeyle seslenmişseniz dağ size o kelimeyi, o sesi, sözü iade eder. Evet, dünya hayatını böylece anlamaya çalışmak lazım. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Fussilet suresinde Cenab-ı Hak mealen şöyle buyuruyor 46. ayette. Kim iyi bir amel ve harekette bulunursa bu kendi lehine, kim de kötü bir amelde, harekette bulunursa bu da kendi aleyhinedir. Biz bunu hem bu dünyada görürüz hem de öbür dünyada görürüz. Yani siz bir insana bağırıp çağırmışsanız, hakaret etmişseniz ondan yumuşaklık ve güzel söz bekleyemezsiniz. O da size aynıyla muamele edecektir. Eğer mevkiniz, makabınız, mansıbınız ondan yukarıdaysa ve siz bunlara güvenerek bağırıp çağırmış, hakaret etmiş ve karşınızdaki insanı aşağılamışsanız, o da size sizin yaptığınız gibi bağırıp çağırmaz, hakaret etmez ama belki yüzünü gözünü buruşturur. Belki size içinden büyük bir nefretle, öfkeyle, hatta sövgüyle karşılık verir.
Çocuk yetiştirirken ebeveynlerin de en çok dikkat etmesi gereken şeylerden birini söylüyor Hazreti Mevlana burada. Çocuğu döverseniz, aşağılarsanız, onunla alay ederseniz, kavgacı, süklüm püklüm yaşayan, müptezel, pejmurde bir tip yetiştirmiş olursunuz. Ama çocuğunuzu severseniz, anlamaya çalışırsanız, onun düşüncelerine değer verirseniz, onun yanlışlarına, aşırılıklarına, yaramazlıklarına karşı merhametli olursanız, o da yetiştiğinde, yetişkin bir insan olduğunda kendisine, size ve başkalarına merhametle davranacaktır. Kimse yaptığından fazlasını görmez. Hiç kimse de yaptığından daha eksiğini görmez. Ancak Allah'ın rahmeti müstesnadır. Evet, kuyumcu bütün bunları söylüyor. Diyor ki, bugün benim canıma kastedildi ama yarın benim canıma kastedene kastedilir. Bugün benim kanım döküldü ama yarın benim kanımı dökenin kanı dökülür. Bugün bana ne yapıldıysa yarın bana bunu yapanı da bana yapılanlar yapılacaktır. 215. beytte Mevlana kuyumcunun dilinden, kuyumcu bunları söyledi ve hemen öldü. Toprak altına gitti. Cariye de aşktan ve hastalıktan kurtuldu. Çünkü ölülerin ve öleceklerin, yani geçici olanların, fani olanların aşkı kalıcı, baki değildir. Zira ölü bizim tarafımıza gelemez. Evet, dünyevi aşkların sadece hevesten ibaret olan sevgilerin ve ilgilerin kalıcı olmadığı, uzun süre devam etmeyeceği bu beyitte Hazreti Mevlana tarafından açıkça söyleniyor. Nitekim Hazret beytin ikinci kısmında da zira ölü bizim tarafımıza gelemez buyurarak kendi iç dünyasından haber vermektedir. Bu beyit Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Halil İbrahim'in aleyhisselamın dilinden la buyrulan la uhibbul afilin, ben batanları sevmem ayeti kerimesine de işarettir. Malumunuz Cenab-ı İbrahim aleyhisselam Hazreti Hakk'ı anlamak için büyük bir ızdırabın, sıkıntının içine düşmüştür. Kur'an-ı Kerim'de de buna dair kıssalar yer almaktadır. O Rabbini ararken acaba ay mıdır benim Rabbim, güneş midir benim Rabbim, yıldız mıdır benim Rabbim diye yaşadığı büyük sorgulamaların ve iç sıkıntıların ardından işte bu cümleyi söylemiştir. La uhibbul afilin. Ben batanları, kaybolanları sevemem. Orada Rabbini ararken kullandığı sevgi kelimesinden de anlıyoruz ki Hazreti İbrahim Cenab-ı Hakk'ı, gerçek yaratıcıyı sevmek temelli inanarak, sevgi temelli iman ederek anlamaya çalışmaktadır. O yüzden ben batanları sevmem, yani batanları kendime Rab edinemem buyurmaktadır. İşte burada da Hazreti Mevlana ölenlerin, öleceklerin aşkı baki değildir. Çünkü biz ölüp kaybolacakların, solacakların aşkına inanmayız. Onları sevemeyiz buyuruyorlar.
Mesnevi ve Şerhi.